Duygusal Zeka ve Bütünsel Liderlik Okulu, sinir bilim, davranış bilimleri, spiritüel bilgiler ve N L P teknikleri, yirmi beş yıllık iş ve insan deneyimlerimizle harmanlanmış bir modeldir. İş ve sosyal dünyamızdaki sorunların çoğunun temeli sosyolojiktir. Aile şirketlerinde aile içi dinamiklerin şirket yönetimine olumsuz yansıması, yönetim ve çalışanlara nesnel bakış ve sorunlara doğru zeminde yargısızca fırsata dönüştürerek geri bildirim ve çözüm haline gelmemesi, müşteri ilişkilerinde çıkan sorunlarda krizin yönetilememesi, tedarikçilerle olan sorunların yönetilememesi, çalışanlar ve birimler arasındaki çatışmalar, önyargılar ve mobbingler. Bütün bunların sonucu karlılık düşüşü, yerinde sayma, kriz anlarında ayakta duramama ve günü kurtarmakla sonuçlanır. İlişki sorunlarının temelinde de duygular ve yargılar vardır. Duygusal zeka gelişimine önem verildiğinde eğitimler, koçluk, danışmanlıkla birleştirildiğinde çözüm getirilebilir. Ancak yapılan araştırmalara göre kurumlarda verilen eğitimlerin yüzde yetmiş üçünün getirisi olmadığı söylenir. Bunun sebebi geçici motivasyon davranışa dönüşmez, uygulanamaz, değişim için güçlü neden bulunamaz, eğitime kurum dayatması veya tatil gözüyle bakılır. Aslında hepimiz çok çeşitli olumlu ve olumsuz duygular yaşarız ve bu duygular kararlarımızı, davranışlarımızı, performansımızı etkiler. Duygusal zeka çalışan bağımlılığını ve bağlılığını arttırır. Duygulara önem verilen bir sistemin oturtulması ve eğitimlerin verilmesi, şirket performansını, bilançosunu ve verimliliğini olumlu yönde etkileyecektir. Çoğunlukla üstünde durulan bilişsel zeka yaşamda tatmin için tek başına kesinlikle yeterli değildir. Duygusal zeka sosyal sorun, durumlarda, yaşantımızın her anında bizleri ileriye götüren tek zeka tipidir. I Q ve teknik becerileri benzer kişileri birbirinden ayıran olgu da yine duygusal zekadır. Çalışmayı keyifli hale getirirseniz bu hem size hem de şirketin bilançosuna olumlu olarak yansıyacaktır. Duygusal zeka liderlik becerilerinin yüzde kırk beşi, ekip çalışmalarının da yüzde otuz yedisidir. Bu sürecin kendi içinde özel dinamikleri vardır. Çünkü kişinin bilinç düzeyi, yaşam deneyimi üzerinde öznel ve özgün bir yaklaşım oluşturulur. Siz de güven ortamı sağlamak, kendinizi ve de diğerlerini değerli ve yeterli hissetmek, farklı bakış açılarını etkili bir şekilde değerlendirmek, ikna ve müzakere becerilerini geliştirmek, zamanı doğru yönetmek, hatalardan ders almak, farklı nesilleri beraberce yönetmek, her şeyden önce ruhsal, bedensel ve zihinsel olarak fabrika ayarlarınıza dönmek istiyorsanız bizimle bir an önce irtibata geçin.